Merhaba arkadaşlar. Bugün biz balon patlatma oyunu oynayacağız. İçinde 8 tane çikolata var.
Evet arkadaşlar. Balonlarımızın içine 8 tane çikolata koyduk.
Evet.
Bakalım o çikolatalar kime gelecek? En çok çikolatayı toplayan kazanır.
Kazanır.
Bakalım kim bugün çok çikolata yemeyi hak edecek? Kürdanlarımız var burada. Kürdanlarımızı vereyim. Bir tanesi Simay'a, bir tanesi de Miray'a. Kızlar hemen başlamayın, durun. Simay <laughs> dur. Geçin o tarafa. Geçin.
Evet.
İkiniz de hazır mısınız?
Hazır.
Çok güzel. O zaman 3 deyince durun. Simay hemen başlıyor. <laughs> Simay çok heyecanlı bu oyun için.
Ben de
Çikolata mı yiyeceksin Simay?
Evet.
Evet.
Hadi 3.
Kaç tane çikolata toplayacaksın?
1.
Bir mi?
Evet.
Kızım bir tane çok az, bir tane toplarsan çok az yemiş olursun. 4. Hadi bakalım kaç toplayacak? 1, 2, 3. Oh! <laughs> Tamam Miray, sen topladığın çikolataları oraya koy. Simay sen de mi buldun?
Çok iyiydi ya.
Evet hadi bir daha. Hadi Simay.
Korkuyorum, patlatsam patlatmasam mı?
<laughs> Korkma, patlat. <laughs> Boş çıktı.
Çikolata
Devam edin. <laughs> Simay'a bak. <laughs>
patlat.
Ya abla bir çikolata daha buldu. Hadi Simay. Simay hadi. <laughs> Simay al o çikolatayı Simay. Simay bak orada çikolata var. Miray çikolatayı. <laughs> Simay'ın çikolatasına yardım edelim. Evet. Getir Simay. Oh. Hadi hadi bakalım.
Ay, korkuyor.
Hadi. <laughs> Simay nasıl korkuyor? <laughs> Hadi Simay hadi. Son çikolatayı da abla kaptı. <laughs> Gelin bakalım. Tamam, son çikolatayı abla aldı. Sayalım. Sayalım bakalım Simay'ınki kaç tane? Aa, 1, 2, 3. Simay'ın 3 çikolatası var.
Anne.
Say bakalım.
2, 3, 4, 5.
Ve tabii ki kazanan yine Miray. Miray bugün çok çikolata yiyecek. Simay hemen başladı yemeğe.
Ben de başladım.
Simay temizlik yapıyor. Çocuklar buralar temizledi. Bana hiçbir iş bırakmadı. Aferin benim güzellerime.
Abla.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar kanalımıza abone Olmayı unutmayın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Simay sen de bay bay yap. Simay çikolata derdinde.
Bye bye.
<laughs> Bay bay.